Soru cevap sorularıyla ilgili paragraflarda karşımıza çıkabilecek soru tipleri neler şu? Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Mesela bu karşımıza çıkabilecek bir soru tipi.
Hı hı.
Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur?
Hı hı.
Aşağıdakilerden hangisi bıdı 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 sorusunun cevabı olarak söylenmiştir? Aşağıdakilerden hangisi bu soruya cevap olarak söylenmiştir? Demek ki ya yukarıda bir paragraf verecek ve aşağıda bana hangi soruya karşılık söylendiğini soracak.
Hı hı.
Ya da yukarıda soruyu verecek, aşağıda cevabı söyleyecek. Soru cevap dediğimiz bu Vural Hocam. Yanlış anlaşılma olmasın.
Tamam. Hı hı.
Yukarıdaki parça aşağıdaki soruların hangisinin cevabı olabilir mesela? Şimdi Vural Hocam okuyacak.
Gençliğimizdeki en güzel anılarımızdan bazıları halk konserlerinde yaşanırdı. Özellikle de Gülhane Parkı'nda yapılan halk konserlere, halk konserlerine bazen on binlerce insan katılırdı.
Konserlerine
Cem Karaca, Barış Manço, Ferdi Tayfur ve nice iyi müzisyene ulaşmamızın en kolay yoluydu. Şimdilerde ise konsere gitmek oldukça masraflı Mirim. Zaten günümüz müzisyenleri hayranlarına daha çok müşteri gözüyle bakmaktalar.
iyi yakınmışım.
Evet.
Allah var, iyi yakınmışım.
<laughs> Konsere gidemiyoruz, çok pahalı.
Konsere gidemiyoruz çok pahalı diyerek.
Mesela gençliğinizde müzik ile ilgilenir miydiniz? Yani tam olarak mı? Evet ilgilenirim, gitar çalardım. Buna verilecek cevap budur yani. Gidip de bunu ce- söylemezsin.
Evet, uzun uzun anlatmazsın ama şu seni e, şeye düşürme sana. Gençliğimizde diye başlıyor diye sen o tuzağa düşmüyorsun.
Hı hı. Daha önce hiç halk konserlerine katıldınız mı? Evet katıldım. Bunun cevabı bu olabilirdi. Böyle detaylı bir açıklamaya girişir miydi bu soruyla tamamen?
Ya da sonunda şöyle bir şey der miydi?
Zaten günümüz hayranlarına daha çok müşteri gözüyle bakmakta. Bu şey gibi biraz hani bazen bir yerden bir sorarsın ya, bir dedim binah işittim <laughs> gibi bir cevap olmuş olur buradaki söz.
Evet. O da olmaz.
Ee, gençliğimizdeki konserlerle şimdikini kıyaslar mısınız? Bu biraz daha mantıklı. Gençliğimizde en güzel anılarımızdan bazıları halk konserlerinde yaşanırdı. Özellikle şimdilerde ise konsere gitmek oldukça masraflı. Bu olabilir. Bu mantıklı.
Değil mi? Geçmişte halk konserlerine katılıyor. Şaka, halk konserleri ücretsiz oluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Hani şimdi ücretsiz konserlerde şimdi de gayet masraflı. Değil mi?
Ben de para çok. <laughs> En büyük konserlere gidiyorum.
Şimdi işte eskiden Gülhane Parkı gibi büyük yerlerde yapılırmış. Eskiden Cem Karaca, Barış Manço, Ferdi Tayfur gibi büyük isimler gelirmiş falan filan. Şimdi günümüzdekilerle kıyaslıyor. Şimdi günümüzde masraflı. Müzisyenlerin birçoğu e, müşteri gözüyle bakmaya başladı artık. O yüzden çok para alıyorlar.
Hı hı.
Hmm, sanatlarına karşılık çok fazla masraflı bir şeyler istiyorlar.
Tabii bu paragrafı yazan kişinin düşüncesi, bizim düşüncemiz değil.
Dolayısıyla ya her türlü paragrafa açık olmak zorundayız ama.
Yukarıdaki metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur?
İstanbul'un köklü ilçelerinden biri olan... Bence burada bir soruya bir bakayım önce. Olur mu? Şunları okuyayım mı?
Olur.
Bakırköy'ün beyaz perdeye kazandırdığı isimler var mıdır? Tarık Akan nerede vefat etti? Halit Ziya Uşaklıgil'in mezarı nerededir? Tarık Akan'ın cenazesine Bakırköylüler katıldı mı? İstanbul'un köklü ilçelerinden biri olan Bakırköy birçok sanatçıya ev sahipliği yapmıştır. Meydanda bulunan mezarlıkta Halit Ziya Uşaklıgil'den Cenap Şahabettin'e kadar birçok kişi huzurla yatmaktadır. Tak, bunu buldum.
Halit Ziya Uşaklıgil'in mezarı Bakırköy meydandaymış demek.
Şu da var aslında. Bakırköy birçok sanatçıya ev sahipliği yapmaktadır.
Ama burada beyaz perdeyi şu an çıkaramayız.
Evet, kazandırdığı isim diyor. Evet. Bakırköy'de özellikle Cumhuriyetimizin sinema ve tiyatro tarihine damga vuran isimlerinden de olduğunu görüyoruz. Şimdi çıkartabiliriz.
Şimdi oldu. Sinema çünkü beyaz perde ya.
Hı hı.
Oradan çıkarabilirim.
Geçtiğimiz günlerde vefat eden Tarık Akan da onlardan biriydi. Demek ki Tarık Akan da Bakırköylülerden, doğru mu?
Allah rahmet eylesin.
Bunu vefat yeri yazmıyor, pardon.
Mm-mm. Şimdi nerede vefat etti diyor.
Orada vefat etti demiyor mu?
Ee, Şimdi ilk başta konumuz, ilk baştaki konumuz neydi?
Acele et, hemen gel acele. Ha, Bakırköylüydü demek istiyor.
Birçok kişinin Bakırköylü oluşu, birçok sanatçının Bakırköylü oluşu.
Özür diliyorum. Hı hı.
Şimdi geçtiğimiz günlerde vefat eden Tarık Akan da onlardan biriydi. Yani Bakırköylüydü. Bu nerede vefat ettiğini göstermez.
Tamam. Doğru, doğru. Tarık Akan ilçesine karşı çok vefalıydı. Yüzlerce Bakırköylü de onu son yolculuğuna uğurlarken bu vefayı karşılıksız bırakmadı.
Cenazesine Bakırköylüler katıldı mı?
Bakırköylüler katılmışlar.
Evet, vefalı davranıp onlar da onun cenazesine gitmişler. Allah rahmet eylesin. Nerede vefat ettiğini paragraftan bulamıyoruz.